Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrardan bir açılım yapacağız tarot kartlarıyla. Bu açılım aklınızdaki kişinin, yani düşündüğünüz kişinin sizin hakkında ne düşündüğünü soracağımız bir açılım olacak. Sizi hala seviyor mu? Size karşı hala aynı duyguları besliyor mu? Yani onun hayatında ne gibi değişiklikler var? Bunları soracağımız, bunları sorgulayacağımız bir açılım olacak aslında. Tabii burada önemli olan bu düşündüğünüz kişi aklınızdaki kişiyle daha önce bir birliktelik yaşamış veya daha önceden bir ilişki kurmuş olmanız gerekiyor ki, çünkü sorduğumuz soru sizi hala seviyor mu? Yani size karşı duyguları hala taze mi? Daha önce bir duygu beslemediyse size karşı bu soru biraz yanlış olacaktır. Şimdi önümüzde iki tane deste var. Yine aynı şekilde birinci destemiz, ikinci destemiz. İstediğiniz bir desteği seçmenizi istiyorum şu anda. Aynı şekilde bu deste seçerken desteğe odaklanmanızı, enerjisini aldığınız desteği, yani renklerinden olabilir veya hani size göre yönünden, hani sağdaki, soldaki veya üstündeki nesneden olabilir. Ama bir şekilde enerjisini aldığınız desteği seçmenizi istiyorum arkadaşlar. Birinci destemiz, ikinci destemiz. Ben şöyle ikinci desteği yana alıyorum. İlk desteden başlayacağım. Bu sefer şematik bir açılım yapmayacağız. Yani kartların sıraları, yerleri o kadar önemli olmayacak. Bu şematik açılımları genelde hani daha doğru oluyor. Daha net sonuçlar, daha kesin cevaplar alabiliyoruz aslında. Fakat bu sefer kartları sırayla açacağız. Bunu da anlatacağım nasıl yapmanız gerektiğini, nasıl yapacağınızı diğerleri gibi. Seçmemiz gereken 10 tane kart var arkadaşlar. Bu 10 kartı yine sorduğumuz soruları tekrarlayarak veya düşünerek seçmemiz gerekiyor. Seçiş sırası evet önemli. Yani sırayı kaçırmamanız gerekiyor yine. Şöyle başlayalım. Tekrardan sorularımızı tekrar ediyorum. Düşündüğümüz kişi, yani aklımızdaki kişi benim hakkımda şu anda ne düşünüyor? Yani sizin hakkınızda şu anda ne düşünüyor? Yaptığı şeyler, şu anki belki yaşantısı, hayatında olanlar, belki yeni bir ilişki, belki yeni bir iş, şu an kafasını kurcalayan, kafasının içinde dönen şeyler. Bunları aslında soracağımız ve de bu insan size karşı duygularını, eski duygularını hala aynı şekilde besliyor mu? Veya da farklı bir insana karşı bu duyguları yeniden mi canlandırmaya çalışıyor? Bunları soracağız aslında. Şöyle bakıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 tane daha kart seçeceğiz.
Siz eğer tarot açılımı yapıyorsanız, fal bakacaksanız <clears throat> veya da bilmiyorum hali hazırda yani şu anda yapıyor olabilirsiniz. Kart seçerken dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. En azından kart seçmeden önce tarota güzelce soracağınız soruları telkin etmeniz gerekiyor. Hani fal bakmadan önce de aslında hani açılım yapmadan önce de tarotla konuşmanızı tavsiye ederim. Şimdi ilk aldığımız kart en altta, son çektiğimiz kart en üstte olacak şekilde açılımımıza başlıyoruz. Sırayla, kronolojik sırayla ilerlemiyor açılımımız. Yani geçmişten geleceğe doğru ilerlemeyecek. Verilmesi gereken bilgiler aslında bir yerde kartların size söylediklerini okumanız gerekiyor. Biz de bunu yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi bu insan aslında geçmişte diyelim buna, bulunduğu yerde, gittiği yerde, olduğu ortamda sevilen bir insan. Bazıları tarafından belki kıskanılan diyebiliriz bir insan. Bunu aslında layıkıyla götüren, yani bir yere kadar evet hem insanlardan sevgi alıyor hem insanlara sevgi veriyor şeklinde güzelce dengeleyebilen bir insanmış. Fakat düştüğü bazı durumlar, tanıştığı bazı insanlar, hayatına giren ve de fikir aldığı bazı insanlar tarafından bu çizgi olumsuza doğru kaymaya başlamış gibi gözüküyor. Hem çevresindeki insanlardan olumsuz tepkiler almaya başlamış. Bilmiyorum, yakın arkadaşları belki uzaktan böyle tepki çekmeye başlamış olabilir ama güven konusunda bazı sıkıntılar yaşamış, yaşıyormuş gibi gözüküyor. Size baktığımız zaman, sizle olan ilişkisine baktığımız zaman sizde aslında karşılıksız, <clears throat> yani karşılıksız demek burada ne kadar doğru bilmiyorum ama güveninizi tam anlamıyla vermişsiniz, tam olarak güvenmişsiniz. Fakat bir yerden sonra bu güveni kırılanlar kervanı diyebiliriz belki en başta söylediğimiz, hani olumsuza doğru kaydıktan sonraki siz de bundan nasibinizi almışsınız. Güvenmemem gerekiyormuş veya hani bu kadar da güvenmemem gerekiyormuş diye kendinizde telkinde bulunmuşsunuz gibi gözüküyor. Yaptığı şeyler, tekrar aynı insandan bahsediyorum. Yavaş yavaş gün yüzüne çıktığı zaman aslında bir yandan hani bu olumsuza kaymanın sebebi de bazı yaptıklarının açığa çıkması olabilir. Küçük yalanlar, hani bu yalanların açığa çıkması olabilir. Görülen yalanlar olabilir. Sadece siz tarafından değil, farklı insanlar, diğer insanlar tarafından da görülüp bir yerde aslında tepki görmeye başlamış gibi gözüküyor. Bu da ona pişmanlık ve de duygusal anlamda bir boşluk getirmiş. Yani şöyle söyleyebiliriz, yaptıklarından evet pişman. Fakat bunu gerçekten biraz zor anlamış. Çünkü Bilmiyorum, geçmişten gelen bir sevgi kitlesi diyebiliriz buna. Hani yakın arkadaş çevresi olabilir buna. Aynı zamanda geçmişten gelen bir varlık kaynağı da maddi durumu da iyi gibi gözüküyor. Yani o sıkıntıya girmiyor gibi gözüküyor. Gözünün açılmasını bu etkenler biraz sanki süre olarak uzatmış. Yani gözünün açılma süresi biraz bu sebeplerden ötürü uzamış gibi gözüküyor. Dedik duygusal boşluğa düşmüş. Zorunlu bir ayrılık yaşamış kendi tarafında. Yani sizin ondan ayrılmanız olabilir. Yani bu belki hiç beklemediği bir anda olabilir. Fakat bu ayrılıktan sonra da aslında bazı şeyler kafasında oturmaya başlamış gibi gözüküyor. Çok kısa olarak görmüyorum aslında. Hani 3-5 aylık bir süreç içerisinde de ayrılmış olabilirsiniz. Belki 1-2 senelik bir süreç içerisinde de ayrılmış olabilirsiniz ama bu insanın kafasının kendine gelmesi. Hani dedik ya bu gözünün açılması, olayların farkına varması çok uzun sürelere dayanmıyor. 1-2 sene önce gözü de açıldı da hani şu anda bunlar üzerine hareket ediyor değil de sanki 1-2 aylık, hadi 3 aylık bir dönem içerisinde yaptığı şeylerin farkına varabilmiş gibi gözüküyor. Bu da aslında bir yerden baktığımız zaman 1-2 senelik bir süreç için çok yakın bir zaman oluyor. Fakat hani başta söylediğim gibi 3-5 aylık bir süre içinde ayrıldıysanız da bu insandan yakın zamanda kendisini açmış ve de bununla ilgili aslında çalışmalara, yani bilmiyorum sizle iletişim kurmak istemesi olabilir. Bir kanal aracılığıyla hani mesaj atıp veya arayıp tekrar görüşmek, özür dilemek istemesi olabilir. Kafasında bazı şeyler canlanıyor. Yapmış mı? Yapmış olması çok muhtemel. Tekrar sizinle iletişime geçmiş olabilir. Hani pişmanım, yapmamam gerekiyordu gibi veya da bunun için hazırlıklar var gibi gözüküyor. Maddi anlamda bir şeyler onun için iyi gitmeye başlamış. Yani maddi anlamda çok büyük sıkıntıları olduğunu zannetmiyorum. Bir yerden bir yere bir taşınma durumu söz konusu olabilir. Yani belki bir mekan değişikliği, evi taşımış olabilir. Belki iş yeri taşınmış olabilir. Belki de okul için farklı bir yere gidecek olabilir. Bir taşınması söz konusu, bir yerden bir yere bir gidişi söz konusu. Bu da aslında onu hayatını bir yönde değiştiriyor gibi gözüküyor. Yapmak istedikleri şeyleri belki erteliyor olabilir. Kafasındaki planları, programları tam anlamıyla uygulayamıyor olabilir. Bu nedenle de evet bu gidişatın <clears throat> sonunu kendisi de tahmin edemiyor gibi gözüküyor. Hani dedik ya yaptığı hatalar var. Söylediği bazı yalanlar. En sonunda zaten bunun için kendi kendine neden böyle yaptım diyor. Fakat yapmış olduğu şeyler var. Kırmış olduğu insanlar var. Yapmaması gereken şeyler var. Bu hepsini birden topladığımızda aslında onun için 1-2 senelik süreç belirsiz bir süreç olarak gözüküyor. Yani bundan 1-2 sene önceye kadar ne yaptığını bilemez, başıboş bir şekilde hani savruluyor gibi gözüküyor. Fakat şu an dümeni eline almak istediği, bazı şeyleri artık kendi isteği, iradesi ve doğru bir şekilde yapmak istediği gözüküyor. Buradan baktığımız zaman da Tekrar zaten size karşı bir iletişim kurma söz konusu. Çünkü unutamamış, hala duyguları, hala anıları, yaşanan güzel şeyleri kafasından silememiş ve yaptığı hatayı da sanki anlıyor gibi. Fakat tabii burada sizin bu güven derecesini ne kadar sarstığı veya sizdeki pişmanlık seviyesinin ne kadar olduğuna göre gelecekte bir ilişki teması var ya da yok diyebiliriz aslında. Ama söylenecek şey aslında burada size karşı bir gelecek gözüküyor. Yani bu insanın size karşı tekrardan bir adım atması, size karşı bir özür dilemesi olmuş da olabilir. Bu olmuş olması da muhtemel aslında. Yani böyle yapmamalıydım, ben hata ettim gibi o böyle söylemler bugüne kadar gelmiş ve devam da edecek olabilir. Hiç gelmemiş, gelecek de olabilir. Aslında baktığımız zaman bunların hepsinin dışında bu hani taşınma mevzusu dedik, güven mevzusu dedik. Bu insanın farklı bir yere gidip farklı bir insanla beraber olması muhtemel. Ama bunu da şöyle bir ayrım yapmak istiyorum izleyiciler için. Dediğim gibi bu 3-5 aylık bir süreç içerisinde eğer ayrıldıysanız bu tekrar yeni bir ilişkiye başlamış, o ilişki hakkında değil. Fakat en azından bir seneden uzun olduysa ayrılığınız farklı bir ilişkiye başlamış olabilir. Bu farklı ilişki de kafasında farklı şeylerin canlanmasına sebep oluyor olabilir. Yani burada ikiye ayırmak istiyorum. Eğer 3 veya 5 ay içerisinde, hani 3-5 aylık bir süreçten daha kısa bir zaman içerisinde belki ayrıldıysanız, evet size hala düşünüyor, size tekrar gelmek istiyor ve bunun için çabalayacak gibi gözüküyor. Fakat bir senenin üzerindeyse eğer bu hani bir senenin üzerinde olmuşsa bu ayrılık, kendi hayatında farklı şeyler yapmaya başlamış, belki farklı bir düzen almaya başlamış ve yeni bir ilişki içerisinde de olabilir. Bu falımız bu kadardı arkadaşlar. Yorumumuz, açılımımız. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Sormak istediğiniz şeyler varsa <clears throat> bilmiyorum, belki farklı konuda açılımlar istersiniz. Belki farklı tarzda videolar istersiniz. Gerçekten şu anda <clears throat> gelecek planlaması konusunda hani ne tür ilerleme yapacağım ben de bilmiyorum. Açılımlara devam edeceğim tabii ki. O konuda yorumlarda bana ulaşıp belki fikir verebilirsiniz. Belki <clears throat> bilmiyorum istediklerinizi söyleyebilirsiniz. Aynı zamanda bu açılım içinde sormak istediğiniz şeyler varsa sorabilirsiniz. Ve de Instagram adresinden hani özel açılımlar için de oradan ulaşabilirsiniz bize. Dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum ve diğer destemize geçiyorum. Arkadaşlar şimdi <clears throat> bu deste için de tekrardan anlatacağım. 10 tane kart seçiyoruz. Bu 10 kart dediğim gibi şematik bir açılım olmayacağı için evet sırası önemli ama açılış yerleri önemli olmayacak.
Hani bu fal bakmaya başlayan arkadaşlar veya şu anda hani halihazırda fal bakan arkadaşlar için söylüyorum. Şematik düzenli bir açılış değil. Yine 10 tane kart seçiyoruz. Seçtiğimiz kartların sırası yine önemli. Her zaman seçtiğiniz kartları sırayla alıp sırayla açın arkadaşlar. Sırası tekrar önemli fakat açılış yerleri bu sefer önemli olmayacak. Normal açılış sırasına göre gideceğiz. Bu açılış sırası da kronolojik bir sırayla olmayacak. Yani geçmişten günümüze, geçmişten geleceğe şeklinde değil. Bu şekilde olmayacak. Kart aslında neler söylemek istiyorsa bize, hangi bilgileri vermek istiyorsa o süreçte ilerleyeceğiz. Zaten açılım yaparken anlayacaksınız. Önce 10 tane kart seçmemiz gerekiyor bunun için. Ve kartları seçerken de yine sorduğumuz soruyu, asıl sorumuzu. Yani aklınızdaki kişi, şu anda düşündüğünüz kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor? Duyguları hala var mı? Sizi hala seviyor mu? Konusunda bir açılım olacak. Ve 10. kartımı da alıyorum. Destemizi kaldırıp şöyle üzerindeki kabuğu da buraya koyuyorum. Seçtiğiniz birinci kart en altta kalıyor arkadaşlar. Seçtiğiniz sonuncu kart en üstte kalıyor. Üstteki karttan, yani son seçtiğiniz karttan başlıyorsunuz. Bu insanın yakın zamanda gerçekleştirdiği bir kutlama söz konusu. Belli başlı insanlarla, yakın arkadaşlarıyla geliştirdiği olmaz, kes orayı. Gerçekleştirdiği bir kutlama var. Ve bu insan şu anda en azından söyleyebileceğim bazı şeyleri çok dik kafalı, yani böyle at gözlüğü diyebiliriz. Kendi doğrularından şaşmayan, kendi bildiğinden şaşmayan bir inatla gerçekleştiriyor gibi gözüküyor. Bu hani söyledik ya, bir kutlama, yakın arkadaşlarıyla bir buluşma, bir şeyleri içme, konuşma. Bu buluşmada aslında sanki hayatında, sizin hayatında olmasını istemediğiniz, sizin hayatında görmek istemediğiniz veya onun kalbinde bir üçüncü kişi vasfında, sıfatında başlayıp daha sonra hayatına giren bir insan varmış gibi gözüküyor. Bu insanın kalbinde çünkü bir üçlü aşk zinciri, yani bir kararsızlık, belki sizinle sevgiliyken farklı biriyle konuşma, görüşme veya sizinle birlikteyken farklı bir ilişki, farklı bir birliktelik gibi bir üçlü sarmal gözüküyor. Bu nedenle hayatına girmiş farklı bir insanda söz konusu, bir ilişkinin içindeyken farklı bir insan hayatına girmiş gibi gözüküyor. Bu aslında sanki sizin gördüğünüz veya bildiğiniz bir ilişkiymiş gibi görüyorum ben. Fakat bilmiyorsanız da evet, hayatına giren farklı bir insan olmuş. Sizle birlikteyken de konuştuğu, belki görüştüğü bir insan olmuş. Aslında duygusal, duygularını dışarıya aktarabilen, yani sizle birlikteyken de aslında size sevdiğini gösteren ve size inandıran bunu. Sizin de gerçekten inandığınız ve karşılıklı sevgi duyduğunuz bir insanmış gibi gözüküyor.
Fakat bazı arzuları, bazı istekleri işte bu bazen sevgisinin önüne geçebiliyor. Bunu kontrol edemiyor gibi görüyoruz. Siz zaten zamanında bu insanla bir belirsizlik hissediyormuşsunuz. Nereye gideceği belli olmayan, nasıl yapacağınızı bilemediğiniz, yani önünü göremediğiniz bir ilişkiymiş gibi gözüküyor zaten. Evet, ne kadar onu sevseniz, o sizi ne kadar sevse de önü gözükmeyen, önü sizin için kapalı bir ilişkiymiş gibi gözüküyor. Yani dümen o nereye gitmek isterse oraya gidiyor gibi gözüküyor sizin ilişkiniz açısından söylüyorum. Bu da aslında bir yerde kırılmaya sebep olmuş gibi gözüküyor. Şimdi hayatında yeni bir başlangıç gözüküyor onun. Bu diğer destedeki gibi bu arkadaşın <laughs> pişman olduğunu maalesef söyleyemeyeceğim. Bu arkadaş aslında kendi için güllük gülistanlık her şey böyle güzelmiş, hayatına bakıyormuş gibi gözüküyor. Dışarı yansıttığı duygular bazen sahte olabiliyor gibi. Yani bu insan bazen dışarıya üzüldüğünü gösterip aslında içinde mutlu veya normal olabiliyor. Veya dışarıya çok mutluymuş gibi gözüküp içinde üzülebiliyor. Yani dışarıya gösterdiği duygular biraz farklılık gösterebiliyor gibi. Fakat şu anda çok da saklayacak <laughs> gibi veya çok da saklanacak gibi değil. Gayet keyifli, neşesi yerinde. Yapılmaması gereken şeyler yaptığının aslında farkına varamıyor gibi. Yani daha o gözü, daha o olgunluğu kendine bulamamış. Hiç bulamayacak mı bilmiyorum. Yani şu anda onu söylemek için biraz erken fakat en azından bu dönem için kendisinde o olgunluk veya o bilinç gözükmüyor diyebilirim. Bunun için karşısına aldığı insanlar olmuş. Yani ne yapıyorsun, neden böyle yapıyorsun? Belki yakın arkadaşlarından ona karşı çıkan, belki ailesinden karşı çıkan. Bu sadece aşk hayatı için değil. Hani bir maymun iştahlılık diyebiliriz belki burada. Bir şeyleri kendisi hani böyle nasıl söylenir burada bilmiyorum. Yani sürekli farklı şeyler isteme, sürekli daldan dala atlama. Hem aşk hayatında hem belki kendi iş hayatında olabilir, kendi okul hayatında olabilir. Tam olarak kendine verip yani sorumluluk alabilecek bir insan değil gibi gözüküyor. Bu da aslında onun hayatında dediğim gibi bazen farklı insanları karşısına dikip kendini savunmaya alması neticesine getirmiş. Fakat çok da akıllandığı gözükmüyor. Yani çok akıllanmış, şu anda çok pişman, size deli gibi aşık, tekrardan geri dönecek maalesef ki diyemiyorum. Dediğim gibi şu anda kendi kafasında çok fazla takmayan, yani dediğim gibi bazen insanlar buna karşı çıksa da neden böyle yapıyorsun gibi böyle önüne geçmeye çalışsalar da bir şekilde tekrardan sıyrılıp oradan kendi hayatına devam ediyor gibi gözüküyor. Fakat bunun bir yerde sekteye uğrayacağı, Karşısına gelecek bir insanla aslında hayatının tamamen değişeceği gözüküyor. Yani bazı şeyler onun için şu anda dedim ya hani o bilince erişememiş, o olgunluğa erişememiş. Bir yerde aslında bu insanlara yaptığını kendisi de çekecek gibi gözüküyor ama şu anda değil. Bir iki senelik bir süreç var belki bunun için. Gözünün açılacağı, evet, yani yaptığı şeylerin farkına varacağı, gözünün açılacağı, ben neden böyle yaptım diye kendine soracağı olaylar yaşanacak. Hatta birisine bir aşk, hem de bu görünen insan geçmişte beraber olduğu bir insan gibi gözüküyor. Tekrardan bir birliktelik belki tekrardan bir ilişki. Bunun siz olmanız da muhtemel. Yani çünkü geçmişte yaşadığı bir insanla tekrardan bir birliktelik olacak ama bu sefer roller değişilecek gibi gözüküyor. Yani bu sefer o karşı tarafa yaşattığı hissi, hani o pişmanlığı, mutsuzluğu bu sefer kendisi yaşayacak. Bazı şeylerin onun için ters gitmeye başladığı bu 2 senelik dönem içerisinde gözü açılacak. Olayların böyle kendi gördüğü gibi toz pembe olmadığını anlayacak, görecek ve o zamandan sonra aslında bu insan olgunlaşmaya başlayacak gibi gözüküyor. Şu anda o bilince, o olgunluğa, kendi yaptığı şeylerin bir yerden baktığımızda da aslında sorumluluğunu alabilmeye yetenek sahibi değil bu konuda diyebilirim. Bu da dediğim gibi 1-2 senelik dönem içerisinde kendisini geliştirmesiyle ve yaşanacak bu olaylarla beraber bir yerden baktığımızda aslında onun için negatif bir tabloya doğru dönüşecek. Bu da bu kadardı arkadaşlar. Yani neticede sorumuza cevap vermemiş gibi olmayın fakat sizin hakkınızda şu anda bir geri dönüş, yani bu insanın size karşı bir geri dönüşü gözükmüyor. Yani size karşı bir <clears throat> pişmanlık, hani ben bunu neden böyle yaptım, ben çok yanlış yaptım gibi oturup pişman olması da gözükmüyor. Bir yerde evet gözü açılacak, yaptığı şeylerin farkına varacak ama bu dönem içerisinde değil diyebilirim en azından. Çünkü şu anda kendi kafasında insanlara bazen küçük yalanlar söyleyip kandırabiliyor gibi gözüküyor. Yani o kendi kafasında dediğim gibi farklı insanlarla tanışıp farklı şeyler yapmak, bu en başta söylediğim bir küçük buluşma, arkadaşlarıyla beraber kutlama gibi. Bunlar devam edecek gibi gözüküyor bir süre için en azından bu 2 senelik dönemde. Bu açılımımızda, bu yorumumuzda bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlar kısmından yorumlarınızı bana iletebilirsiniz. Sormak istediğiniz şeyler varsa veya video önerileriniz varsa, hani bu konuda da çekebilirsin veya bu konuda da video çekebilirsin gibi video önerileriniz varsa oradan yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Özel açılımlar için de Instagram adresinden bize yazabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.